Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Şu an gecenin bir köründe Bodrum'a gidiyoruz kuziler olarak. Yanımda
İzel. Selen.
benim çılgın kuzilerim var. Dediğim gibi şu anda otobüs yolculuğundaydık. Mola verdik. Bir an önce göbüşleri...
Yorulduk bayağı.
Evet, bayağı yorulduk. İzel fosur fosur uyudu. Selen sürekli uyanık. Ben Selen'in böyle... Oh, oh, <laughs> duydunuz mu? Ben Selen'in bacağını yatıp Selen'in bacağını uyuşturdum.
Evet.
Her neyse. Şimdi o zaman hızlıca bir göbüş doyurma vakti.
Evet.
Sonra yolculuğa devam. Arkadaşlar günaydın. Dün otele geldik. Daha sonra yerleştik. Bugün de işte uyuduk uyandık. Bugün aldık. Şu anda bize odaları karıştırmışlar. <laughs> O yüzden balayı odasında kalıyoruz Selen'le. Böyle balonlar var. Çok tatlı olmuş oda. Çiçeklerimiz bile var. Her neyse. Selen öküz gibi uyuyor. <laughs> Selen'i uyandırmak imkansız. Bakın 5 saattir kafasının dibinde alarm çalıyorum. Tekrar çalacağım şu an. Hiç açmaya bile yeltenmiyor. Ben hayatımda bu kadar öküz gibi uyuyan, deliksiz uyuyan bir insan ilk defa görüyorum. Bu kadar konuşuyorum hala uyanmıyor. Bak alarm açacağım şimdi. Dibine bırakacağım. Asla. Bir tık yok. Yok arkadaşlar, imkanı yok. Dibinde zaten su var. Bence küçük bir su hamlesiyle sanki duş alıyormuş gibi. Günaydın bugün. <laughs> Bugün bayram. Erken kalkın çocuk. <laughs> Uyandırma işlemi başarılı diye düşünüyorum. Şu an bana sövüyor büyük ihtimalle. Ben birazcık daha Selen'i uyandırayım. Daha sonrasında artık kıyafetlerimizi giyinip kahvaltıya. Arkadaşlar bikinileri giydik ama benim diğer eşyalarım diğer odada kaldığı için hızlıca o odaya geçiş yapacağız. Sonra kahvaltıya ineceğiz. Kızlar hazırlandı bile. Kızlar hazır. O zaman let's go.
Diğer odaya geçiş. Görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda iniş yaptık. Annişimi gördüm buracıkta. Ne yiyeceksin?
Her şeyden.
<laughs> Hayat felsefem.
Diyet yok.
Tamam, kalbimi tamamla.
Kalbinde.
Çünkü sen benim kalbimin yarısısın.
Arkadaşlar bir kahvaltı klasiği olarak ben gittim. Pankekler aldım, çikolata aldım. Böyle tatlı <laughs> renkli şeyler aldım ve salatalık.
Ve Pelin'in meşhur salatalığı.
Sağlıklı. Evet. Neresi sağlıklı bunun?
Evet, o kısım sağlıklı.
Full tatlı. Sadece şurası sağlıklı.
Benimki bence gayet sağlıklı.
Selen işte bakın en çok Selen bence bana benziyor. Bakın yorumlarda yazın. En çok İzel mi bana benziyor, Selen mi? Huy olarak, davranış olarak. Normalde ben gidiyorum pankek alırken diyorum ki 3 kişilik. Sonra o 3 kişiliği ben kendim tek başıma yiyorum. Ama bu sefer bu üçü de benim yanımda geldiği için ben böyle bir şey yapamadım. Utandım. O yüzden böyle. Ben geldim.
Pelin Hanım, müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Hepsini dans ettireceğim. I'm gonna shake it, shake it. Aa, yanıyorum ben.
Pablo, Pablo.
Arkadaşlar diş sağlığı önemli ama bu niye bu kadar dilim uyuştu? Bu ne? I said down,
Nikisa, Katiçe, Katiçe, sit down.
bust it down. Oo, bunu yapmamız yok mu? Bunu yapmamız var. Koy koy oraya geliyorum. I said, oh my nigga, cut the check, cut the check, bust it down. Turn your down, down, down. I'm a bust it open.
Ama basıyor.
Kaynana, kaynana, kaynana. Çok oyalandım diye bana kızıyor kızlar. Her şey sizin için arkadaşlar, sizin için. Plaj çantamda ne var videosu çekiyorum.
Aynen plaj yandı.
Şaka bir yana çok hızlı pratik. Plaj çantamıza ne koyuyoruz? Yüz için güneş kremi, vücut için güneş kremi. <laughs> Saçım için çıktıktan sonra krem, çikolatalar, tabii ki çikolatalı, bronzlaştırıcı, peçete hiç ihtiyacımız olmuyor. Gözlük, yes. Tripod, küçük tripod, hoparlör, bitti. Heh, para yok.
Bir de telefon.
Ve telefonu da alıyoruz.
Ve go.
Gidiyoruz. Miami Beach'lere. Havuza ne oldu?
Benim o kimseye verme.
Havuza geldik. Benim o. Ben diyorum ki hiç suya basmadan atlayabiliriz. Sen ne diyorsun?
Tamam diyorum.
Tamam diyorsun. El ele o zaman. El ele ne denir buna? El ele tututu. Bilmiyorum.
Aynen.
Aynı anda atlayacağız. Tam havuzun altında da bakıyoruz kameraya. 3, 2, Arkadaşlar biz 3 uykucu güneşlenirken uyuyakalmışız. Şu anda çok ses var. Şimdi göbüşümüzü doyuracağız. Sonra devam. Arkadaşlar biz yine yemek yerinden hiçbir şey seçemedik. Gittik tatlıları aldık.
Böyle.
Tatlıları gömeceğiz. Böyle çikolata soslu moslu bir şeyler var. Daha sonrasında da ne yaparız?
Denize gideriz bence, evet.
Denize gireriz. Denize gireriz. Evet.
Hatta
Deniz şu an tam böyle önümüzde.
ve atlarız platformdan.
Evet. Yine Selen'le cumburlop atlama dakikaları.
Ben de sizi çekerim.
Şimdi voleybol oynamaya geldik ama top yok. Yok değil mi top? Top var.
Sektirme şovu yapabilir miyim?
Bunu şov mu diyorsunuz?
Çok sert olsa 25 en az.
O zaman bari burada bir şeyler çekelim.
Ne çekeceğim?
TikTok. Kum oynayalım. Sahilde kum yok. Kum oynayalım. Ben oturup kum oynayacağım. Kale yapacağım. İşte size kale.
Şimdi Pelinler burada TikTok çekiyor. Ben böyle sıkıldım çünkü kaç saattir denize gitmiyoruz.
Bence burada değil ya.
Burada böyle TikTok çekimleri yapıyorlar.
Bir ya. Güzel. Bir daha.
Ben de deniz deniz diye tutturdum, bana havluma kadar aldırdılar. Ama <laughs> denize giremiyoruz. Lütfen artık şu çekimler bitsin de denize gidelim. Öyle denizde görüşürüz.
Annem küçük bir sinek gibi yüzüyor. Biz de şu an saçımızı hiç ıslatmadık ama direkt gireceğiz.
Lop.
Lop çok kelime. Selen tek kelimeyle özetledi. Lop. Hazır mısın Selen?
Ama yapacağım.
Direkt.
2,5 metre burası.
Birazcık uzaklaş benden. Aşağıda bakıyor. Aa, denizin altında.
Bakamayacağım.
Ulan denizin altında sizin için gözlerimi yakmaya göze alıp gözümü açacağım.
Evet oraya.
Hadi.
Bravo.
3, 2, 1. Donuyorum. Arkadaşlar buz kütlelerin içinde yüzdüğümüzü düşünün. Deniz öyle. Gerçekten öyle.
Çok soğuk, bir de burası gölgede kalıyor.
Arkadaşlar şu anda hazırlandık. Hazırlanmamız bayağı uzun sürdü. Çünkü son dakika benim bir işbirliği için video çekmem gerekti. Bayağı bir saat falan onunla uğraştım. Şimdi üstümüzü giyindik, hazırlandık.
Odaya 5'te çıktık bir de ama anca Ve rüzgar var, benim eteğim açılıyor.
Evet, Allah'ım saat kaç oldu söylemeyin bile. <laughs> Bugün <laughs> İzel yine prensesimiz.
O yüzden aşağı ineceğim.
Eteği uçmasın diye.
Bugün içimizde takımlar giyindik. Burada İzel, Selen, Mor Kelebek, Pelin Yarımız.
Pelin Yar. Uf, taşa bak be.
Şimdi fotoğraf çekileceğiz.
Şimdi birbirimize fotoğraf çekmeye başlayacağız. Sonra TikTok'lar, sonra akşam yemeği, sonra
Eğlence.
Eğlence.
yes.
Selam arkadaşlar. Diğer bir günden hepinize iyi akşamlar. <laughs> Bizim dün kameranın şarjı bitti. Öyle olunca da daha fazla çekemedik. Zaten uyuyakaldık. Her neyse bugün yine aynı şeyleri yaptığımız için akşamı farklı bir şey
Evet.
Ha.
çekmek istedik. Şu an neredeyiz?
Merkeze geldik Bodrum.
Merkezdeyiz.
Evet, Bodrum merkezdeyiz. Gezeceğiz. Ben bayağıdır Bodrum merkezine gelmemişim. O yüzden şu an çok heyecanlıyım.
Evet, mağazaları gezmek istiyoruz bir an önce.
Bakalım.
Hı?
Evet, hediyelik eşyalar. O zaman gidelim, gezdirelim. Siz de bizimle geziyorsunuz ona göre.
Evet.
Hadi.
Aynen.
İçi çok tatlı. Bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'dakilerin geneli hiç böyle yok neredeyse abi.
Daha böyle basık.
Evet, basık basık.
Aynen, burası ne kadar güzel. Temiz hava.
Burası böyle evet temiz havada ve bütün mağazalar küçücük küçücük çok tatlılar.
Evet.
O zaman şuraya gidelim. Buraya, buraya. Biz yine alışverişten önce dondurma.
Okey. Dondurmamızla.
<laughs> Akıyor. Aa. Üstümüz başımız. Bu arada bizim girdiğimiz AVM küçücüktü. İki adım ilerledik bitti, değil mi?
Evet.
O mağaza yoktu.
Şimdi başka bir yere geçiyoruz.
Şimdi midyeciye geldik. Pelin'le Selen midye yiyor. Selen'in ilk deneyişi. Burada deniyor.
Hadi ya koklama, ye ye. Midye dünyanın en güzel şeyi.
Hı. Pelin burada zaten bayılıyor midye yemeye.
Arkadaşlar biz sonunda çarşıyı bulabildik. Daha demin bizi AVM'ye götürmüşler dedim ya. Şimdi çarşıda hem uygun fiyata hem daha güzel ve tatlı şeyler bulabileceğiz diye
Evet.
Evet,
düşünüyorum.
Hediyelik eşya falan filan.
umarım buluruz.
Evet, ben Berk'e tatlış bir şey almak istiyorum. Bakalım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu anda gece saat kaç bilmiyorum. 1 falan oldu mu?
Bir.
1 gibi bir şey. Hala yan oteldekiler partiliyorlar, coşuyorlar.
Coşuyor.
Bizim oteldekiler uyudu. Biz herkesin uyumasını bekledik.
Evet.
Çünkü niye? Güzel bir kapanış istiyoruz.
Evet, bayağı bir güzel. Ne yapıyoruz?
<laughs> Yasak havuza atlayacağız.
Atlayacağız.
<laughs> Hayır, şu anda garsonlar yeni gitmeye başladı.
Hem
Bir de bakıyorlar. Bence bak, bakma bakma.
çok dikkat çekiyoruz.
Sanki fotoğraf çekiliyormuş gibi.
Evet, fotoğraf çekiyoruz.
Her neyse.
Neyse.
Şu an korkuyorum. Bir yandan da mesela atlamadan önce bize bağırırlarsa, bir şey derlerse hiçbir şey yapamayacağız.
Direkt atlayacağız. Neyse, biz dikkat çekmeye gerek yok.
O yüzden ayağa kalktığımız anda atlamamız lazım.
Evet. Tamam.
Sizin için hafif bir risk alalım dedik. Hem de eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bu şekilde bitirirsek daha tatlış olur diye düşünüyorum. Her neyse. O zaman hazır mısın Selen?
Bakıyorum.
Selen bak orada duruyor. 3, 2, 1. Elimi de kolumu da bağlı.
Nasıl bir vlogtu bilmiyorum.
Ben girmedim.
İzel yine girmedi. Olsun. O da bizim bekçiliğimizi yaptı. O olmasaydı ben adamın geldiğini bile görmeyecektim.
Evet. Evet.
Küçük bir şikayet almış olabilirim. Önemli değil. <laughs> Şu an donuyorum.
Donuyorum evet.
<laughs> Hasta olmamak için odaya koşacağız.
Hemen gidelim.
Vlogu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok nasıl vloglar gelsin, nasıl videolar gelsin yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Sizi kocaman seviyorum. Islak öpücük. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.